Hazırlıklarına başladıklarını açıkladı.
Evet, öncelikle hoş geldiniz. Ee, AK Parti'nin e, sekizinci olağan kongresi sürecimiz bu hafta yapılan M K Y K'da Cumhurbaşkanımız ve M K Y K'nın aldığı kararla başlamış bulunmakta. Ben öncelikle alınan kararın sekizinci olağan kongre sürecinin hem AK Parti'mize hem e, Türkiye'mize, özelinde de Aksaray'a hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. E, kongre sürecimiz başladı. Kongre takvimimiz de açıklandı. on bir on sekiz Eylül arasında biz delege seçimlerini yaptıktan sonra ilçelerimizde kongrelerimizi yapacağız. İlçe kongrelerimizden sonra da e, il kongremiz var. Daha sonra da büyük kongremiz. Bunlar yaklaşık dört beş aylık bir süreç. E, İlçe kongrelerinin tamamlanması e, Şubat ayını, Ocak ayı sonunu bulacak. Ondan sonra da il kongrelerimiz Şubat-Mart ayında ve altmış günlük süre içerisinde bitirilmesi planlanmakta. Dün gittiğimiz bütün İç Anadolu illeri olarak il il Genel Başkan Yardımcımızla da bu süreci değerlendirdik. Devam edeceğimiz yerler, ilçeler, beldeler, bunlarla ilgili kararlar, ön görüşmelerimizi yaptık. Bundan sonra da saha çalışmalarıyla inşallah beldelerimizden başlayarak ilçe ve daha sonrasında da il kongremizi gerçekleştireceğiz. E, tabii AK Parti her zaman kendini yenileyen, e, yenilenerek başarısını sürdüren, sürdürülebilirliğini buna borçlu olan bir parti. Genel Başkanımızın talimatlarıyla biz e, her zaman yeniliğe açık, dışarıdan katılımlara açık ve kendi iç dinamiklerimizle, tecrübelerimizle ve taze kanlarla teşkilatlarımızı her zaman diri tutarak yirmi iki yıllık bir iktidarı böyle e, kazanmış bulunmaktayız. Tabii ki halkımızın teveccühü sayesinde. Halkımızın teveccühünün almamızın sebebi de AK Parti teşkilatlarının diri olması, Cumhurbaşkanımızın halkın adamı olması ve e, İslam coğrafyasında ve e, tüm dünyada mazlumların coğrafyası, mazlum coğrafyadaki insanların sesinin olması ve bu teveccüh sonunda da yirmi iki yıllık iktidarın devam etmesi anlamında. Ben e, teşekkür ediyorum sizlere de gelip burada e, kongre süreciyle ilgili bilgi vatandaşlarımıza ulaştıracağınız için. E, Allah'a emanet olun diyorum. Hemşehrilerime de bu sekizinci olağan kongre sürecinde görev almak isteyen bütün hemşehrilerimize de AK Partimiz her zaman herkese açık bir kapıdır. Herkes de bütün partilerde de görev almış da olabilir. Bütün partilerde bulunan veya başka bir yere gönül veren herkese bizim kapımız açık. AK Parti e, bu şekilde büyüyen bir partidir. Biz herkesi AK Parti'mizle beraber üye olmaya ve e, çalışmalarımıza destek vermeye bekliyoruz. E, tabii ki değişim her kongre sürecinde olur. E, yani bizim ilimizde de olacak, diğer illerde olacak, e, M K Y K'da olur, M Y K'da olur. Bu zaten AK Parti'yi diri tutan, az önce de bahsettiğim saiklerden birisidir. Yenilenerek Ve tecrübelerimizi hem eskiyle hem yeniyi harmanlayarak taze kanla beraber bu işlerimizi yürütüyoruz. İlla ki değişiklikler olacaktır. Cumhurbaşkanımızın takdir ettiği değişiklikler olacaktır. İllerimizde bizlerin, bizlerle genel merkezimiz istişaresiyle değişiklikler olacak. İlçelerde değişiklikler, beldelerde bu şekilde e, tabii ki değişiklik olmadan bu iş olmaz. Başarılı olduğumuz yerlerde devam edeceğiz. Başarısız olduğumuz yerlerde çalışma yapacağız. Devam edilmesi gerekiyorsa devam edeceğiz. Edilmemesi gerekiyorsa